Gonca nerede kaldı bunlar ya? Biz daha nereden geldik hala gelemediler. Ya çıkmadılarsa? Yok canım günahlarını alma çocukların. Gelirler şimdi. Ha işte geliyorlar. Ha. Oh. Gel kardeşim. Volkan nerede? Volkan. İşte benim hayatımın anlamı. Gel biz sarılacağım sana. Volkan nerede? Hı? Volkan. Arkada uyuyor işte. Volkan? Volkan yok. Bırak, bir dakika bir dakika. Beni de bu çocuğu aldığın yere götür. <laughs> Volkanla Gonca da çok acayip bir çift oldu he? Kerem sen çok mu içtin? Hani bu kadar içmeyecektin. Seni çok özlediğimden içtim seni... <gülüyor> <gülüyor> ...aşırı çok sevdiğim için içtim. <laughs> Öpüşmek ister misin? Ya bir dur ya, ha. saçmalama. Biz sen bir eline yüzünü mü yıkasak? Ee, tamam, yıkayalım. Ama... sonra öpeceksin, söz ver. Hatta sarılacaksın böyle doya doya. Bence biz bir önce bir gidelim, bir yüz... Ben sana şu an inanmıyorum, sen yine anlaşmaya çalışıyorsun değil mi benimle? Bak, eğer beni öpmezsen bir daha hayatım boyunca ne elimi yıkarım ne yüzümü yıkarım. Böyle pis, iğrenç bir insan gibi dolaşırım ortalıkta. Böyle yüzüme bakamazsın. Sarılacağım da, öpeceğim de. Gel önce bir sarılalım. Ger Hadi. Dur dur bak. Ha. Bak önce beni bir dinle ne olur. Salon ışığı yanıyor. Yelda Hanım salonda. Her şey planladığımız gibi. Gidim. Hanım kim be? Hanım kim? Anne diyeceksin. Yelda anne diyeceksin. Sevgili karım. Benim anneme anne desin bundan güzel ne var diyorum ya. Niye buna alışmakta bu kadar zorluk çektin sen de ya? E, tamam. Hı? Hadi de. Yelda anne Hı. salonda konuştuklarımıza harfiyen yapacaksın. Ne konuştuk? Nasıl, nasıl ne konuştuk? Konuştuk ya terasta konuştuk, telefonda konuştuk. Gel. Seni denedim. Sen gerçek. tamam. <laughs> Heh, Anlaştık Gidiyorum. Tamam. Aa yok. Ne? Öpüşürsek anlaşırım. <laughs> Kerem. Anneciğim, ne, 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 bu halin? Gel, gel, <laughs> geç, geç, otur şöyle. Şşş, annem duyacak kız. Ay, ay annem, annem benim ya yavrum senin. Annem, iyi misin ha? Hmm. Kerem var ya inşallah bir çuval incir berbat etmezsin. Annem, e, ne vardı yavru bu kadar içecek ha? Hmm. Hmm. Ee... anne ben bittim. Mahvoldum. Çok fenayım ben eridim eridim bittim. Ay ay gitti daha gibi çocuk gitti. Annem hani ne vardı bu kadar üzülecek değil mi? Ne var ki ha? Neye üzüldün sen bu kadar? Neye üzülüyorsun bu kadar? Neye? Değil mi? Neye? E, e, sen, sen söyledi ya annem ben bittim eridim bittim dedin ya. Vallahi ben onu soruyorum anneciğim hay Allah. Bir şey daha diyecektim. Onu demedim. Ee, bir kelime vardı. D de, ile de, başlıyor şey. Ee, Ayşe. Ayşe. Ayşe tabii. Ayşe. Ayşe değil. Ayşe benim sevgilim. O kelime o değil. Şey değil. Ah be Kerem ya. Yarın olsun ben bunun hesabını soracağım senden. Ee, derbeder. Derbeder. Tamam buldum. Ee, derbederim anne ben. Halim. Halimi görmüyor musun? Ha? Derbe. <laughs> Bak böyle yapınca komik oluyor, değil mi? Ama böyle yapınca da hüzünlü. Ah be anneciğim be. Ah be çocuğum be senin kafa iyice gitti. Annem, annem, güzel oğlum benim. Değer mi anneciğim Ayşe için hiç? Değer mi yavrum ha? Ayşe için. Benim Ayşem için. Anne Ayşe çok güzel, Yağmur gibi güzel. Bazen bir bakıyorum çok korkutucu olabiliyor böyle güvleyerek geliyor. Ama çoğu zaman yumuşacık, insana huzur veriyor. Anlıyor musun anne böyle kötü çirkin ne varsa alıp götürüyor. Hani olur ya Yağmur toprağa girince çiçek açtırır. İşte ben de diyorum, bir insan bunu nasıl becerebilir? Ya öylece duran kalbe girip orayı ormana çevirebilir mi? Ay, ben, ben ne bileyim Kerem? Ne bileyim anneciğim? Oğlum, güzel oğlum, bak, hani sen şimdi biraz sarhoşsun ya, belki ondan abartıyorsun anneciğim, değil mi annem? Değil mi kuzum? Benim, Sarhoş ha? değilim ya, abartmıyorum ayrıca. Anne aşk olsun, aşkı abartamaz. Anne, küçümseyemezsin de. Ben denedim oradan biliyorum. Küçümsemeyi denedim, olmadı. Ee, yok saymayı da denedim, o da olmadı. Ama sonra anladım. Dedim ki, eğer ben aşkı yok sayarsam, kendimden vazgeçmiş olurum. Dedim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Nereye kadar bu pembe rüyalar?